Evet. Yine hepimizin evinde kullandığı işte küçük ev aletleri var efendim. Mutfak araçlarımız var. Şimdi arkadaşın biri gitmiş bu çoklu marketlerden bir efendim işte robot almış. Mutfak robotu almış. E, arızalı. Şimdi ne yapacak? İşte efendim orada bir garanti kağıdı var. Arkası kaşelenmiş. Ee, orada işte efendim müşteri hizmetleri numarası var. Arıyorsun. Müşteri hizmetleri sana diyor ki ne? Şu numaraya V A P'tan görüş. O numarayı arıyorsun. V A P sana otomatik bir bildiri gönderiyor. Ee, diyor ki efendim şu siteden bir form doldurun. Yani karşında muhatap yok. Şimdi o formu dolduruyorsun. Gönder tuşuna basıyorsun, gitmiyor. Yani buna benzer sürüsüyle şikayetler geliyor. Yani demek istediğim şu ki bir malı alırken önce servisine bakın. Servisi hızlı mı? Yani benim tercihim hep bu yönde oluyor. Hangi firmanın, hangi markanın servisi hızlı, kuvvetli ve güvenilirse malı oradan almaya çalışıyorum. Yani başka emsal mallar belki biraz daha ucuz olabilir ama onların servisi yok. E bu malın servisi varsa ben o malı alırım. Yoksa işte bu arkadaş gibi siz de böyle mağdur olursunuz. Bunlara dikkat edelim. Yani mal, ürün, servis ve sonradan gelen işte e, hizmetler. Yani hangi kurum olursa olsun, yani aradığınız zaman bir yetkiliye ulaşamıyorsanız, bir çağrı merkezine ulaşamıyorsanız, bir muhatap bulamıyorsanız o işten vazgeçin. Şimdi daha önce bankalar böyleydi. Bankaların efendim çağrı merkezlerine ulaşamıyorduk ama şu an bankalar zannedersem bir kabuk değiştirdi. Çok hızlı efendim karşına bir muhatap bulabiliyorsun. Bunun için de teşekkür ederim.